İmparatorluklar şehrinden herkese selamlar arkadaşlar. Burası Biberach an der Riss. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar 2020 yılı için vergi iadesinin kağıtlarını doldurduk. Onları da vergi iadesi olarak biz de posta kutusuna attık. Burada teslim etmiyoruz. Posta kutusuna atıyorsun arkadaşlar. Attık oraya. Şimdi ne gelecek onu bekleyeceğiz. Şimdi bu iyi de arkadaşlar biz burada şimdi pandemiden dolayı bazı zamanlar bazı günlerde çalışılmıyor. Onların şeyini de düşüyorlar. Yani çok fazla bir şey ödemiyorsun. Yani ödüyorsun yine, çok fazla bir şey ödemiyorsun. Ödüyorsun yine ama alan da var. Para iadesi, vergi iadesi de geri alanlar var. Yani ne diyeyim? İşte buradaki Alman hükümeti bırakmıyor arkadaş peşini. Bak şuraya hemen şuraya atıverdim şeyi. Şurası vergi iadesinin kağıtlarını hepsini attım arkadaşlar. Şimdi bu akşam <laughs> rahat uyuyacağız. Yani para alacağız mı, para vereceğiz mi bilen yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu geçen bir önceki videomda sizlere bahsetmişimdir. Burası çok eski bir kasaba diye. Burası aslında Alman tarihinde imparatorluklar, yani Alman imparatorlukları burada yetişmiş, bu kasabadan yetişmiş, buradan yönetilmiş Alman o zamanki devletleri. Yani o zaman tek bir devlet değil, bazı bölge bölge şeyler var. Sonra biliyorsunuz İmparator Wilhelm toparladı. Alman halkını bir araya toparladı. Bunun da bir hikayesi var. Şimdi bu toparlıyor ya. Bu Berlin'e saray yapıyor. Şimdi Berlin'e saray yaptığı gibi çok büyük bir alana saray yapıyor ama o sarayın içinde bir tane değirmen var. Şimdi burada çiftçilere yani çalışana değer veriliyor. Çiftçi demeyelim de onlara değer veriliyor. Yanındaki işte imparatorun yanında ne olur? Vezir midir, yaver midir neyse, diyor ki sen git diyor şu değirmenciye diyor, anladın mı, birkaç altın ver diyor, orasını al diyor, o verir diyor para şey karşılığında diyor. Gidiyor, diyor ki adını söylüyor neyse işte beyefendi diyor, İmparator diyor burasını almak istiyor, işte şu parayı verdi. Diyor ki burası satılık değil. Gidiyor bu. Diyor ki işte adını söyleyerek neyse burası satılık değil dedi. Çevirdi parayı. Al diyor şu kadar parayı diyor, daha fazla ver diyor. Daha fazla veriyor. Yine şey yapmıyor. Tam çıkarken diyor ki bak beyefendi diyor, imparator isterse burasını alır diyor. O adam da boş değil. Diyor ki imparator diyor Berlin'de sarayda oturursa diyor orada da kadı var diyor, biliyor musun diyor bunu diyor. Alamıyor arkadaşlar. İnanmazsanız Berlin'de hala o saray duruyor. Orada gidip bakabilirsiniz yani. İçinde hala o değirmen çalışmıyor tabii ki haliyle ama satmamış yani. O öylece de duruyor orada. Biz de şimdi bugün akşamüstü gezelim böyle bir o işi görelim dedik. O işi de gördük. Bir de şöyle toparlanıyoruz artık. Bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Gece o kadar rüzgar vardı ki yani şeyde dinledik. 140 kilometre hızla esecek dediler. Hakikaten de çok kuvvetli bir rüzgar var böyle. Bir de hava soğuk değil, ılık böyle yani. İnanın Türkiye daha soğuktur. Aslında Alman devleti daha soğuk diyorlar ya. Hayır ya. Burası bir kere kar yağdı, başka yağmadı arkadaşlar. Başka da yok yani. Şimdi sıra bize geldi. Biz de geçelim. Yansın yeşil. Nasıl geçelim, gidelim. Biz de gidiyoruz arkadaşlar. Şu karşıdaki dükkan dönerciydi. Orası sonra kebapçı falan yaptı. Neyse yaptıramıyor. Bir şekilde yaptıramıyor. Bir şekilde yaptıramıyor. En sonunda bir Vietnamlı'ya kiralamış. Kaç yıllığına? 9 yıllığına mı ne? 90 bin avroya kiralamış oraya. Gittik. Bir baktık. Biz ilk önce yani Çinli mi şey zannettik. Vietnamlıymış. Dedik, özür dileriz. Çıktık tabii haliyle. <laughs> Şey mi yiyeceğiz? Böcek möcek mi yiyeceğiz arkadaşlar? <laughs> Onun için çıktık. Neyse. Onda şey yapmadık. Tabii haliyle. Buradaki olay şu arkadaşlar. Şimdi konudan konuya geçiyoruz ama buradaki devlet bir şekilde bak yani vermesen vergi, çalıştığın ücretin vergisini sana belli yıllık bir Limite kadar senden almıyor. Ama oradan yukarısı senden vergiye tabi oluyor. Yani vergisini alıyor o paranın fazlasının. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki işte Avrupa'da çok para kazanıyorlar. Şimdi yanlış anlamayın arkadaşlarım, kardeşlerim. Avrupa'da da sayarak vermiyorlar ya. İnanın Avrupa'da da sayarak vermiyorlar. Yani Avrupa'daki bazıları arkadaşlarımız diyor işte bazı arkadaşlarımız diyor iyi para kazanıyoruz ama size gerçeğini söylemiyorlar. İyi para kazanıyor, tamam. Ama ben de kazanıyorum. Herkes kazanıyor. Ama işte bu vergisi olayı var ya, söküyor. Bir de kira koy. Kira da şöyle arkadaşlar. Yani 750 euro diyorsun değil mi? Ha, bir şey değil. Ama bu soğuk arkadaşlar. Bunun içinde elektrik yok. Isıtıcı bir şey yok. Adam diyor ki 1000 lira diyor adamı. Her şey dahil, sıcaktır, şeydir, her şey dahil içinde. Her şey dahil içinde. Bir kere internetin yok. Gidiyorsun bir 50-60 liralık bir internet bağlanıyorsun. Aldım 1060. Bir de garaj kiralıyorsun. 50-60 liraya garaj kiralıyorsun. Oldu 1100 lira. Ne alıyorsun? 2200 lira, 2300 lira alıyorsun. Tamam mı? Geriye kaldı 1100 lira. 1100 liradan sonra hiçbir şey yemeyeceksin. En az arkadaşlar 500-600 lira aylık giderim var. Geriye ne kaldı? 500 lira. 10 ayda 500 liradan topla onu 5000 lira. Tamam mı? Ağustos'ta tatile gideceksin. 5000 lira sana yetmiyor. Hadi bankaya kredi almaya. Şimdi bankada diyor ki ben sana privat kredi vereceğim ama diyor faizi budur. Kardeşim. Şimdi gelse. Sen bunu alıyorsun tabii haliyle. Yani 2 yılına, 3 yılına neyse ödeyeceğim diyorsun. Alıyorsun. Bu kadar. Yani Avrupa'da da yaşam zor arkadaşlar. Yani şu an her yerde bir kriz var. Her yerde bir kriz var arkadaşlar. Yani bu Avrupa'da yok değil. Burada da var. Burada da çok malzeme sıkıntısı çekiliyor. Her şey var yani. Her şeyde bir sıkıntı var. Yani dünya genelinde var. Ha. Ülkemizdeki sıkıntı şu. Fiyatlar çok artıyor. Mesele o. Oradaki fiyatlar çok artmasına dolayı sıkıntı var. Aslında artmasa yani bu fiyatlar çok birden böyle fahiş olmasa euro artıyor arkadaş. Haydi fiyatlar arttıralım. Tamam, burada da arttı. Vallahi de burada da arttı arkadaşlar. Ya fiyatlar çok arttı burada da. Yani anlamadık. Hiç anlamadık. Burada ben 3-4 sene önce 100 liraya sepet dolduruyordum. Şimdi 100 liraya sepet dolmuyor. Yani yarıda kalıyor.
Yani burada da arttı ama bütün dünya genelinde bu. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Çalışacağız. Ama sen diyeceksin ki şimdi iş mi var? Yani iş ayrım etmeyeceksin kardeşim. Ya burada bakın şöyle bir şey var. Üniversiteli arkadaş üniversite bitirmiş, kendi mesleğini yapmak istiyor. Ama kendi mesleğiyle ilgili daha iş bulamıyor. Ha buluyor. Buradan 600-700 kilometre ileride gitmek istemiyor. Diyor ki ha ben şuraya gireyim. Belli bir zaman sonra çıkarsa öyle bir iş diyor giderim. Yani yakın şeylerde. Beraber çalıştığımız bir arkadaş vardı. Alman kendisi. Kendi mesleğiyle ilgili iş bulamıyor. Bakın bunu anlatıyorum, gerçek bu beraber. Ama başlıyor bizim çalıştığımız firmaya. Sonra telefon geliyor. Yani burada diyor ki beyefendi işte senin şeyinde mektup doldurmuşsun. Gel görüşelim. Bu tamam diyor. Sonra diyor ki hayır, yüz yüze görüşmeyeceğiz. İnternetten yani görüşelim çünkü pandemiden dolayı. Diyor ki 4 defa görüştük, konuştuk diyor. 5. defa yüz yüze gittik, konuştuk diyor ve imzaladık diyor. Birinci ayın 10'unda bizim yanımızdan çıktı, vedalaştı, gitti kendi mesleğine. Yani mesleğin de varsa kendi mesleğinde iyi para kazanıyorsun. Yoksa bizim gibi çalışıyorsun 3-5 liraya. Neyse ama bereket versin. Bize yetiyor arkadaşlar. Yani aç kalıp da azdırmasın. Yani tok kalıp da diyorlar ya hani azdırmasın, aç kalıp da baktırmasın diye. Öyle arkadaşlar. Şimdi benim yaşadığım eve de geldik. Bugün de yorulduk, inanın yorulduk arkadaşlar. Git oraya git gel. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şehir içinde de arabayı her yere park edemiyorsun. O sıkıntısı var. O sıkıntıyı gidermek için biz de yaya gidiyoruz. Yapacak olduğumuz işlerimizi hemen şurada şehir. Ondan arkadaşlar sohbet ettik. Eğer videomu beğenirseniz, kanalıma destek olursanız sevinirim. Abone olursunuz. Like atmayı unutmayın. O çok önemli arkadaşlar benim için.